Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son dönemlerde Real Madrid ve Real Betis arasındaki maçlar genellikle düşük skorlu ve çekişmeli geçiyor. Real Madrid genellikle ev sahibi olduğunda daha tutarlı bir performans sergileyebiliyor ve Real Betis karşısında son dönemde de genellikle başarılı sonuçlar aldı. Öte yandan, Real Betis savunmada sağlam bir görüntü sergiliyor ve Real Madrid karşısında da genellikle direnç gösteriyor. Bunların ışığında gol beklentimizin düşük olduğu bir maç olacağını söylenebilir. Bu karşılaşmayı değerlendirdiğimde, Real Madrid'in saha faktörünün de etkisiyle maçı kazanma olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Tahmin M S bir Wim, iki nokta beş üst oran bir nokta elli beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.